Siz hepinize selam olsun dostlarım. Bugün Hello Neighbor Fredbear modu oynayacağız. Evet. Fredbear modunu oynayacağız. Başlatıyorum. Abone olmayı unutma. Tak tak.
Two thousand years later.
Evet, başladı. Fredbear'e niye sesleneyim ki? Evet. Burada yakalasam ne olur? Dur bak yapacağım. Bak sesi. Direkt polisi ara. E bu yine Hello Neighbor. Wilson. Fredbear değil. Bu arada o çocuk üçüncü boyuta kayboluyor. Dördüncü boyuta kayboluyor. Daha yok o çocuk. Aa bak orada. Ay, sineklerin sesi geliyor çöpten. Şşş. Acayip korkuyorum.
Hey.
Hiç korkmam. Şimdi speedrun yapacağım.
Hey.
Bakın şimdi size hızını göstereceğim.
Hey.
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 Aa. Aa, televizyon izliyor. Aa, uyudu. Golden Freddy gibi uyudu aynı. Bismillah. O ses ne lan? Aha. Pazardan aldığım son model kulaklığım kulağımdan düşüyor. Aha. Beni izliyor ya. Kimsin oğlum? Komşulardan ses geliyor ama hiç kimse yok. Ayşe teyze. Komşu.
Oha, bu zengin garajı var. Nerede o? Kesin bug'a girdi yine. Umarım hep öyle kalır. Çok kötü sesler geliyor.
Yes, what is it? Uh, my name is Elvis. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Ana. Ana.
Yes, what is it? Uh, my name is Elvis. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Oğlum bana çok kötü.
Hey. Don't blame me.
Aa, açılmıyor. Hah, açıldı, şimdi speedrun yapma vakti. Freddy, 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 Freddy.
Hey.
Gel seni de çekeyim. Metal değil misin sen? Sahte altın. Bu arada altını mıknatıs çeker mi? Çok mantıksız bir soru. Uyu, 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 uyu. Uzay zamanı büken mıknatıs. Uyusana.
Uyumuyor hala.
Hey.
Hey.
Hey. Hey.
Jumpscare atmadı ama. Direkt boynumu kırdı.
Hey.
Bu arada o hey sesi şu kesitten alınmış bir ses. Hmm. Şimdi kaza yapacaklar.
Hey.
İnşallah bug'a girmişsindir. O nasıl geçiliyor ya? Umarım o hep bug'da kalır.
Yes, what is it? My name is Elvis. Karen Jarvis was on the morning clock.
Aa! Aa! Geliyor. Gelmiyormuş.
Yes, what is it? My name is Elvis. Karen Jarvis was on the morning clock.
Mis gibi alacağım.
Got
Ya bu anahtarı böyle de alabiliyorsun. Ama ben Wolverine kasını yapmayacağım. Wolverine kası yapsam öteki modunu açmayacağım. Keşke açmasaydım. Merhaba komşu.
O fark edene kadar onun arkasından takip ederim.
Merhabalar.
Professor McFarland?
Bu arada bu roldü. Korkmadım.
Aynen aynen. Aynen.
Bir çekilse var ya oradan geçeceğim. Amcamın oğlu.
Professor McFarland?
on beş dakika içinde buraya geçtim. Fredbear burada var mı ki?
Hey.
Oha lan. Şu an burada hiç kimsenin olmamasını bildiğim halde korkuyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Tek bildiğim hiçbir şey görmüyorum. La ben hala burada mıyım? Sesi geliyor. Aşırı korkacağım bir bölüm olacak. Şuradan hemen şu dürbünü alalım. Her yeri kapatmış ya. Kaçak kat çıkmış. Ana kırmızı olmuş. Amcamın oğlu.
Evet, buraya geldim. Aa, kapatmış burayı. Çıkamıyorum. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Buradan çıkabilir miyim? Ay senin. Şimdi bu vanayı almam lazım. O yüzden ilk başta bunu aç. Sonra evet, yine dışarı çıktı. Ben eğilerek yürüyeceğim. Ses çıkartmak istemiyorum. Umarım beni görmez. Allah. Amen o, amen o. Şimdi ilk başta içerideki İngiliz anahtarını almam lazım. Camı niye kırıyor ya? Lütfen bug'a gir. Lütfen beni görme. Merhamet edin efendim.
Merhamet edin efendim.
Allah.
Yeter lan yeter! Yeter!
Onun bunun çocuğu ya. Neyse, gece oldu, iyi oldu. Beni göremez en azından. Allah. Fenerle geziyor bir de ya. Oha, parlıyor. Bir dakika. Elektriğini kessem. Onun da kendi elektriği kesilmez mi yani?
Merhaba efendim. Bismillah. Allah dışarı çıktı, iyi oldu benim hemen. Şu şeyi almam lazım. İnşallah camdan mamdan görmez. Bunu aldım. Yakalasa da hiçbir şey olmaz. Dışarı git, dışarı git. Allah. Bismillah. Yardırıyorum. Allah Allah dedi genç Osman. Niye? Uyusunlar büyüsün. Şeytani şeytani yapıyor. Görme, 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 görme. Görme, görme, görme. Dondu kaldı. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Hata var. Görmedi. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Allah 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 Allah. Şimdi o dışarıda ya, beni de görecek. Bu arada abone olmayı unutma ha. Görüyorum ben. Abone olmayanları gece kapılarından izliyorum onları. Gece yatarken. Kimileriniz gece yatmıyor, telefonla oynuyor. Ben buradan bir şey alacaktım. Merhaba ay kardeş. Burada ölür müyüm? Ölmem. Wilson kitap mı okuyor? <laughs> Tamam.
Gelme gelme, sesin geliyor. Kim yaptı bu modu? Bu mod oyunu yeniden hayata döndürdü. Şimdi şu vanayı açsam. Bunu da açtım. Bir tek içerideki vanalar kaldı. Bir dakika, buraya gelebilir mi?
Hey.
He.
Hey.
Kır lan orayı, ben de geçeyim oradan. Ne yapıyor bu? Çorabım yırtılmış, baş parmağım da çorabımın altından çıkmış ya. <laughs> Şimdi evin içine nasıl gireceğiz? Buradan geçsem şuraya gelir mi?
Hey.
Baga mı girdi? İnşallah baga girmiştir. Evet, baga girmiş. Umarım buraya takılı kalır orada. İnşallah. Ben de hemen şu vanayı açayım. Açılmıyor. Başka şey yok. Şimdi şu vananın patlamış olması lazım. Evet. Evet. Neighbor. Bear. Red Bear. Hayatımda oynadığım en kötü mod.
Bu arada eğer on, on beğeni alırsam Foxy'li halini de çekerim. on beğeni ya, bir şey değil. Arkadaşlar beni ünlü yapar mısınız? Beni ünlü yaparsanız size lahmacun ısmarlayacağım. Yanına da bir buçuk Adana. Düşüyordum az kalsın. Aşağıdaki köpek balığının suyunu boşaltmış olacağım. Açtım kapıyı. Allah. Dur şurayı da açayım. Ne kadar gereksiz bir anahtar. İlk önce buradan gitmem lazım. Buradan oraya atlayabilir miyim? Atlayamam. O deminki kızın tabutu mu bu? Ne? Acaba o rüyalardan bize bir ipucu mu verilmeye çalışıyor? Bir de habire arkadan tak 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 sesler gelince aşırı geriliyorsun. Gerilmemek elde değil. Konuşmayı unuttum. Sonra bu anahtarı alıp şuradaki evi açmakla, evin oyuncak evin, hayır konuşmayı unuttum. Anahtarını açman lazım. Şu işte şu. Bunu açınca şurayı da açacağım. Kapıların kilidini açıyorsun. Bismillah. Uyuyor mu? Bakın şimdi size göstereceğim. Ondan sonra geliyorsun buradan. Neyse sen burada kal bir. Sonra buradan geliyorsunuz. Evin tuvaletinin kapısı açılmış olacak kilidi. Gösteriyorum. Şuradaki oyuncağı alıp o evin evdeki tuvalete koymanız lazım. Bak. Koş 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 koş.
Ondan sonra bu tuvalete tekrar geldiğinizde lavaboya bu adam olacak ve size levyeyi verecek. Levyeyi elinden alacaksınız. Bismillah. Umarım gelmez. Çok yakın çünkü. Allah. Hayır hayır hayır. Neyse iyi ki gece oradaki tuvalete gidiyorsunuz. Bakın. Şu levyeyi elinden alıyorsunuz. Umarım levye elimdedir hala. Evet, elimde. Yerde ya. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutulardayım. Şu an beni kovalayamıyor. Bunlar bir çıksın şuradan. Koş koş. Anne! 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 Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Hey sen. Abone olmayı unutmuşsun. Lütfen abone ol. Görüşürüz. Bak, abone ol. O düğmeye basacaksın.